Evi inşaattan gördüm. Evin kalitesini, kullanılan malzemelerin kalitesini, segmentinin yüksekliğini, işe verilen özeni, önemi görünce gönül rahatlığıyla buradan ev aldım.
Buranın yapılışından beri haberimiz vardı. Yani görebiliyorduk. Yani nasıl bir itinayla yapıldığını biliyorduk. Ne tür emekler harcandığını, çok özenle yapıldığını biz görebiliyorduk.
Notilus firmasının diğer firmalardan benim için ayıran özellik her söylediğimizde peki dememeleri. Bizim taleplerimizden geri çevirdikleri mutlaka oldu ama bunların altına yatan nedenleri bize makul bir şekilde anlattılar ve ikna olduk.
Sizin reklamınızı gördüm. Oradaki detaylı belirttiğiniz bütün şeyler tam benim kriterlerime uyan durumdu. En nihayet anlaştık ve ben buraya geldim ve şu anda çok mutluyum.
Burada bir aile ortamı olduğunu hissettik. Klasik bir böyle bina yapan profilden çok farklıydı aslında. Aynı dili konuşabildiğimizi gördük. Şeffaf bilgiler de alınca güvendik.
Güvenilir bulduk kendilerini. Yaptığı işi çok ciddiye alması, kaliteye çok önem vermesi, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışması.
Teminat mektubu aslında bir inşaatın komple baştan sona kadar yapabilecek bir miktar değil. Ama firmanın ekonomik gücünü gösteren bir gösterge. Hem firmanın işte ekonomik gücü diyeyim, yani sermayesinin güçlü olması, o en büyük etken aslında o teminat mektubunu verebilme kapasitesi.
İş ortağı olduk zaten kendileriyle. Bizlerden biri gibi, yani iletişime çok açıklar. Ne zaman gitsek iletişim kurabiliyoruz. Onlarla ilgili de çok teşekkür ediyoruz kendilerine.